Alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Evet kıymetli kardeşlerim, bugün yüreklerimizi yaralayan bir eylesin. Eskiler şöyle bir şey anlatırlardılar. Derdiler ki, melekler görevlerini alınca Azrail aleyhisselam demiş ki, Ya Rabbi bana ağır bir görev verdin, can alma görevi. İnsanlar bana farklı yükleri yerin altında. Biz tek dünyalı değiliz, sabredeceğiz. Biz iki dünyalıyız ve bu dünyanın da asıl dünya olmadığına inanıyoruz. Yakup'a ve Eyyub Aleyhisselam'a verdiği sabırdan versin. Zordur ama müminin iman vardır, imanda tahammül gerektirir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem evladı vefat ettiğinde gözünden yaş akmıştır da sahabe niçin ağlıyorsun diyene gözümüz ağlar ama dilimiz isyan etmez demiştir. Bir şahitlik ediyor musunuz? Ediyoruz. Ediyor musunuz? Ediyor musunuz? Ediyoruz. Allah şahitliğinizi kabul eylesin. Peki dünya ve ahiret haklarınızı helal ediyor musunuz? Helal. Helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Helal. Allah Rabbim inşallah hakları helal edilmiş bir şekilde, günahsız bir şekilde bu kardeşimizi kabul eylesin inşallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Elif gel buraya koş. Gel kızım. Tut, tut onu elinden. Gelin buraya.